Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir yemek olan çanak patlıcan kebabı yapacağız. Tavuklu patlıcan, çanak patlıcan yapacağız. Çok basit. Bu kadar kalabalık olduğuna bakmayın. Ama çok güzel bir yemek oluyor. Çok da basit oluyor. Bunun için bostan patlıcana ihtiyacımız var. Ben de 4 tane var. Tepsimin aldığı kadar kullanacağım. Siz de kişi sayınıza göre kullanabilirsiniz. Burada da sebzelerim var. 2 tane domatesim var. 3 tane, 4 tane sivri biberim var. Bir tane soğanım var. Bir tane kırmızı biberim var. Ve sarımsağım var. Bunları da sote için kullanacağım. Tavuk göğsünden 3 parça şöyle tavuk göğsümüz var. Burada baharatlarımız var. Burada da yarım kaşık domates salçamız, yarım kaşık da biber salçamızdan var. İlk önce patlıcanlarımızı fırında yapacağız kızartmadan. Onun için başlayalım. Şöyle baş tarafını keserek çıkartalım. Ortadan ikiye bölüyoruz. Çok uzun oldu mu üçe de bölebilirsiniz. Ama küçük küçük almanız iyidir. Bölündüğü zaman birer tane, bir patlıcandan iki parça çıkmış oluyor. Bu tarafını da, bu uç kısmını da kesiyoruz arkadaşlar ki çünkü biz bunları tepsiye böyle yerleştireceğiz. Orada oturabilsin diye, rahatça tepsiye koyduğumuzda dursun diye. Şöyle alacalı soyuyoruz. Ama böyle tam soyma değil, desen vermek gibi falan kabul edebilirsiniz. Tam soymuyoruz ki patlıcanlar yayılmasın. Bu kabuklar çünkü patlıcanımızı tutacaklar. Bunu şöyle koyalım. Şimdi bunu yapalım. Şimdi patlıcanlarımızı hazırladık. Tepsiye dizdik. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında bunları pişireceğiz. Pişirmeden önce üzerlerine şöyle bir sıvı yağ sürüyorum.
Gördüğünüz gibi kocaman bir tepsi, bir sürü misafir ağırlayabiliriz. Şöyle söyleyeyim. Bir tatlı kaşığı ile birlikte şöyle bastırarak içinin yumuşayıp yumuşamadığını <laughs> kontrol edebilirsiniz. Eğer yumuşadıysa pişmiş anlamındadır. Bu sefer çıkartıp harçlarına koyabiliriz. Şimdi fırına atalım. Şimdi soğanlarımızı doğramakla başlayalım. Şimdi tavuklarımızı doğrayalım. İnce ince doğrayacağım bunları da. Tavukları, soğanları iyice bir pişirdim. Şimdi doğramış olduğum sebzeleri içine ilave ediyorum. Sarımsaklarımızı da ezelim. Salçalarımızı da ilave edelim.
Güzelce soteleyelim. Birazcık şöyle pişsin. Şimdi baharatlarını koyuyoruz. Şimdi bir bardak içine su koyuyoruz. Altını kısıyoruz. Bu burada yavaş yavaş pişsin. Fırından çıkarttık. Bakın şöyle kaşıkla bastırıyorum. İçi yumuşamış, çukur hale getiriyorum. Ve aynı anda da ezmiş oluyorum zaten. Şöyle içine yaptığımız soteyi dolduracağız.
Dolu dolu koyuyorum. Bütün harcımı paylaştırıyorum. Evet, bostan patlıcanlarımız, çanak patlıcanlarımız pişti. Tavuklu yaptık biliyorsunuz. İçlerini doldurduk. Yaptığımız soteyle, tavuk soteyle birlikte üstüne domates dilimlerimizi koyduk. Sosunu da birazcık sulandırdık. Hepsini birlikte tekrar fırına koyduk. Bir 15 dakika, 15-20 dakika kadar fırında pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok güzel üstü kızardı. Deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir yemektir. Çok da doyurucudur. Tam bir ana yemektir, misafir yemeğidir. Bugün benimle birlikte mutfağımda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir tarifte mutfağımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.